Tadam. Ne yapıyorsun? Mantı. Pişt. Galiba tuvalete gidiyor. <laughs> Mesela bu şekilde işte. Yalandan bir kombin. Çünkü ben kombin yapmayı bilmiyorum. Sonra küpelerim bu şekilde. Bir gümüş moduna geçtik. Gümüş moduna geçtik yalandan. Bileğimlere falan uyumlu olsun diye. Öyle düşündüm. Öyle. Bakalım. <laughs> Bu arada nereye gideceğimizi biz de bilmiyoruz. Defne'yle gideceğiz. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım asansörü kaçırmayız. Sevgiler, saygılar. Bir de mont giydik çünkü soğuk yani. Anladın mı? Anladınız mı? Bu arada annemin ayakkabısını giydim. Umarım, çok umarım ağzıma... Yani en büyük şeyim <laughs> çünkü yağmurlu hava ve annemin ayakkabısı bembeyaz. Neyse böyle işte. Arkadaşlar biz otobüse bindik. Çok zorlu bir serüvendi. Bunu anlatmak istiyorum kısacası. Biz E59'u kaçırdık. Ben daha doğrusu <laughs> kaçırdım. Çünkü adam durmadı. Ve koştum arkadaşlar ve gördü beni, durmadı.
Kaçırdığın sayılmıyor.
Çok üzüldüm. Kahve. Neyse işte ondan sonra E58'e bindim. E58'e binerken o taraftan da E59'un geldiğini gördük ve E59 bize şimdi daha kısa olduğu için dine. Ben Defnoş'un yanına indim ve Defnoş'la E59'a bindik. Şu anda Allah'a şükür. Sonra burada bir yer bulmuşuz bakın.
Hayattaki tüm şansımızı burada kullandık.
Evet. Tam biz düşünüyorduk Allah kahretsin yetişemedik, kapmışlar falan filan diye. Sonra bir baktık kalktılar. Biz de oturduk lak diye bakın.
Bu kadar iyi değil.
<laughs>
O konusunda sen varsın. Hallederiz diyorlar.
Arkadaşlar fotoğraf çekineceğiz de o yüzden hazırlanıyoruz.
Mesela ne vardır ya, hallederiz diyorsun ki. Evet.
Birazdan geliyor.
Yapacağım ben sana diyor. Hallederiz.
Çok güzeliz. Yoksa kapak fotoğrafı mı?
Birisi bana bir şey söylediğinde kötü bir şey.
Kapak fotoğrafı. Kanalını.
Tepki veriyorum bana. Yani bana söylendi ya mesela şimdi.
Tamam.
Birisi bana söyledi, yapacağım dedi. Yapmadı, oturuyorum.
Durdurayım mı?
Bırak kalsın.
Tamam.
Çünkü ben yapıyorum ya aynısını. Dolayısıyla bu beni ne yapıyor? Bu beni konuşmayacağım şeylerimi söylettirebiliyor.
Arkadaşlar biraz kullandığımız ürünleri influencer
Bu beni zirveye çıkartıyor. Benim en büyük zirvem işte burada. Hep orada.
Ece Şum'un tinte.
Evet, burada da bu hatayı yapıyorum yani.
Meşhur.
Evet. Evet. Değiştiremem.
Burada mükemmel parlatıcısı var Golden Glow.
Evet, burada bu hatayı yapıyorum. Bunu yapıyorum yani. Evet.
Tuana da yeni aldığı dudak kalemini sürüyor.
Evet.
Çok
Evet.
Çok güzel arkadaşlar bunun rengi bakın.
arada duruyor.
Oradan geri dönemiyorum yani.
Merhaba kamerayı.
Ama ben Fulya Hoca'yla da başladığımdan beri ben çok geç başladım spora.
Artık hiç utanmamız kalmadı.
Ben senin yerine erkenden başlamadım.
Her yerde vlog çekiyorum.
Burada kimseyi tanımıyoruz yani.
Tam bir influencer oldum.
Ben Maskafe'yi hatırlar mısın artık
Ya da yanağımı dağıtmışım değil mi?
Evet.
Hı.
Maskafe'yi?
Ataköy'de sizin orada olimpiyat yolunun orada bir vasıta vardı spor salonu.
Ben kimseyi tanımadığım yerlerde şey olabiliyorum. Utanmaz arlanmaz. <laughs> Sonuçta burada kimseyi tanımıyoruz yani.
Sınırların birikmiş böyle.
Yok kahveci.
Utanmaz arlanmaz olmam.
Kes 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 burayı.
Altı çıkıyor da 5 lira. Spordan çıkıyor, hadi diyorum hamburgerciye girelim.
Kestik. Evet.
Sonradan nasıl karar verdim?
Ama o olsaydı şu an burada oturamıyor olacaktık <laughs> çünkü iki kişilik yerimiz
Şuradaki tıklar var ya.
Yok şurada otururdu, göster orayı.
var. Evet.
Belki burası sana ayırdık.
<laughs>
Olacağım.
İnşallah çekebilmişimdir. Şurası. Manzaramız çok güzel. Şöyle göstereyim size. Hayattaki tüm şansımızı Ece burada kullandığımızı düşünüyorum.
Burada doğru.
Evet, biz önceden.
Dedim olmaz.
Ve tam böyle kahvemiz geldi lak diye kalktılar. Çok iyi değil mi?
Tabii kesinlikle yedim çayını söyle.
Arkadaşlar biz şeye çıktık. Yürüyoruz.
Sahildeyiz.
Aynen etrafı keşfediyoruz.
Bebekten Arnavutköy'e geldik şu an.
Evet bayağı yürüdük. Ha.
Uzun bir saat, yaklaşık bir saat bir fotoğraf çekme mesaisi.
Evet asla çekemedik arkadaşlar. Yani öldük öldük.
Ayasofya'dakiler.
Şarjımız az. Arkadaşlar <laughs> biz kumpir aldık. Onu yiyeceğiz. Ama bir tanesi büyük geleceği için iki tane çok geleceği için bir tane aldık. Onu yiyeceğiz işte. Şarjımız da çok az. O yüzden otobüse kadar görüşemeyebiliriz. <laughs> Öyle.
Evet arkadaşlar, şu an vlogumuzun son kısımları <laughs> olabilir.
Nasıl kasıyor. Evet. Şimdi şeye bineceğiz.
Taksim'e doğru gidiyoruz.
Aynen inşallah otobüs durağı bulursak.
Otobüs aynen.
<laughs>
Bir sürü hediye aldık.
Evet.
Hem bize nazar boncuklu çok güzel olduğumuz için nazar değmesin diye.
Evet. Hem de Berke'ye de takabileceği küçük bir şey aldık. Aha otobüs durağı.
Hepimize. Ben de ana bulduk.
<laughs> Hadi bay bay.
Hadi Taksim'de görüşürüz.
Arkadaşlar biz yine ve yeniden otobüse bindik. <laughs> Bu sefer de denemediğimiz bir tane otobüs. DT2. <laughs>
Buradan böyle gidiyoruz.
Şimdi Taksim'e gideceğiz. Her yere gittik arkadaşlar bugün. Bugün her yere gittik. Neyse daha detaylı konuşacağımız zaman gelecek. Hadi bay bay. Arkadaşlar oha nasıl kasıyor Defnoş.
Şeyde.
Şarjdan. Arkadaşlar şeye geldik. Taksim'e geldik. Ay geleli çok oldu biliyor musunuz aslında? Yani ay, o ne?
Yedik ve gidiyoruz. Ama Taksim'de çektik. Çekmedik. Kilisenin orada.
Kilisenin orada mı? Yok çekmedik.
Çekmedik.
Ay, arkadaşlar bir de kiliseye gittik. Keşke onu da çekseydik. Ay çok kötü vlogçuyuz biz var ya. Gerçekten. Ama şarjımız çok azdı o yüzden.
Daha yeni
Şarjımız bayağı azdı. Ay arkadaşlar neler yaşadık neler. Vallahi yemin ederim.
Belki sınavı geçti. Ve bize eşek şakası yaparak.
Belki evet. Köpek belki. Biz zaten şaka olduğunun farkındaydık. <laughs> Farkındaydık ama kuştu.
Sadece bir elimiz ayağımız boş.
Biz de yürümüşüz bak o kadar yol. Bir de gelmiş bize şaka yapıyor. Zaten ayağımız bacağımız kopmuş. Hala bize şaka yapıyor şebek. Geçmiş arkadaşlar. Bir nazar boncuğunuzu alırım şuraları şuraları şuraları. Neyse işte. Tebrik ederiz kendisini buradan. Alkış buraya da.
Çok güzel.
Aynen öyle. Neyse işte. Bu şekilde arkadaşlar bir yürümüşüz. Bakın nerelere, bugün nerelere gittiğimizi sayıyorum size. Bir Bebek. 2 Ortaköy.
Orta Arnavutköy oralar.
Ortaköy, Arnavutköy oralar. Beşiktaş'a da gittik sayılır. <laughs> Çok gezemedik. Ondan sonra Taksim. Bir de Galata. Yani utanmasak Eminönü'ne de gidecektik ama biraz utandık.
Ayaklarımızda <laughs>
<laughs> Artık evet, ayaklarımıza ayıp olmasın diye arkadaşlar.
Şu an şimdiden 17.000 adım attım.
Evet, 17 arkadaşlar şaka mı?
Ve daha eve gittim.
Evet. Bence bayağı başarılı bir gün olduğunu düşünüyorum. Hani
Yediklerimizin hepsini erittik. Hatta eksiye bile düşmüş olabilir.
aynen tüm İstanbul'a gezdim yani. Böyle bir şey görmedim ben hayatımda. Öyle işte. Sonra arkadaşlar Galata'ya gittik. Şu şey var ya meşhur Viyana kahvesinde. San Sebastian yiyelim diye düşündük, tamam mı? Gittik işte. Hani mesela ne kadar olabilir? Hani mesela ne kadar olabilir, anladınız mı? Hani mesela 200 olur bir diliminden bahsediyorum. Hani 200 düşük biraz. Hani 250. Hani 260, 270, hadi 300.
Yok ya.
Arkadaşlar 350 lira tek dilim. 330, çok özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. 20 lira fazla söyledim. Böyle kaldık biz de fena. O arkadaşlar şurada çok modern bir abi var.
Paragraf.
Şimdi size çaktırmadan çekmeye çalışacağım. Kombini çok bayağı iyi. Gördünüz mü? Neyse ben burayı zoomlayacağım, görürsünüz. Gerçekten harika bir kombin. Tabii ben herkes hiçbir zevk alamadım.
Yüzümüzden okunuyor.
Aynen öyle. Ve arkadaşlar bugün nedense bizim Maraşlılara karşı hani hate'imiz azdı. Çünkü Maraş dondurmacıları bir anda bağırıyor ve Taksim hani zaten sıkıntılı bir yer olduğu için bizim de götümüz tutuşuyor anlık. Yani neden bağırıyorsun, anlıyor musun? Beni sinirlendirmek için buradasın yani. Bağırma, insan gibi sat dondurmanı. <sighs> Neyse arkadaşlar öyle. Bence bayağı iyi gündü.
Işık çok güzel. Evet, bayağı.
Ben bugüne 10 üzerinden 9 falan veririm. Güzeldi yani. Ben bir puanı da 500 saat fotoğraf çekinememizden kırıyorum. Ay arkadaşlar gerçekten eziyet gibiydi.
Ve belki de
Hani güzeldik gerçekten ama nedense aslında güzel fotoğraf çıkmadı.
çünkü ışık kötüydü. <laughs>
Aynen. Ama bu akşam bir hikaye gelir. <laughs> Bir gelir.
Bir posta olmasa da bir hikaye.
Aynen, bir posta olması, bir posta inşallah zamanlı olacak, ben inanıyorum. Çünkü Defne kendini geliştirdi yani fotoğraf çekimi konusunda. Ben inanıyorum Defne'ye, değil mi? İşte bugün bir İstanbul kültür turu arkadaşlar. Bayağı kültürlendik.
Evet.
Kilise milise gezdik yani. Okuduk oradaki şeyleri.
Farklı kültürler.
Bir de kiliseye gittik. Allah'a dua ettik belki geçsin diye şeyi. <laughs>
Ama karşısında da cami var.
Karşısında da double yani.
<laughs> Çok güzel ve iyi ki geldik
Ama şu an bakın hava. Çok güzel, gayet güzel yani. Öyle bayağı hoş bir gündü yani. Şimdi yine E59'a binip evimize döneceğiz.
köyümüze.
Köyümüze. Evet. Arkadaşlar bugün kumpir alırken kumpirci abi dedi ki siz nereden geliyorsunuz?
<laughs>
Bize dedik işte abi Bahçeşehir. Abi böyle dedi ve hiçbir şey demedi. Sadece bu böyle devam etti. Çok komikti yani.
Kırıcı bir anda bize köylü dedi bayağı, yani ezikledi bize. Dedi gidin siz buğdayınızı şey yapın. Bizi neden gelip kumpir yiyorsunuz dedi. Bize bayağı alındık. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi? Utanmam, arlanmam kalmadı. Milletin ortasında böyle vlog çekiyorum.
Yani taksi ortasında vlog çekiyor.
Heh.
İşte otobüse yaptığı rezillikleri anlatmaya geldim.
Otobüste ay arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir tane şöyle fotoğrafımız olmasın mı ya? Bakın. Ne kadar havalı. Arkadaşlar şurada ne gördüğümüzü söyleyebilir miyim? Porsche trafik arabası.
He.
Size göstereceğim birazdan, tamam mı?
Porsche'ydi bana
Bekleyin. Bakın burada biz. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın. Çok havalı değil mi? Neyse şimdi bizi tutuklamasınlar diye kapattım da. <laughs> Ama çok güzeldi yani. Bakın şurada arkamda. Çok havalı yani. İşte. Yorum yapabiliyorsunuz. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Tırnaklarım nasıl olmuş mesela bunu yazabilirsiniz. Kendim yaptım.
Her zaman.
Her zaman gibi. Çünkü param yok. Ben Aylanur kadar zengin olmadığım için.
Hayır. Tutukluk.
Evet doğru. Bir de Aylanur kadar zengin değilim. Öyle.
Burada bir fotoğraf çekseydik ya.
Burada ama ben çok çirkinim. Ben çok kötüyüm.
Ne alaka?
Neyse Defne çok ısrar ediyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar biz köyümüze döndük. Sınırlara giriş yaptık. Oldu. Burası bizim köyümüz.
Elit Plus.
Geldik. Gerçekten harika bir gündü. Defneciğime teşekkür ediyorum bugün de eşlik ettiği için.
Çok güzel bir gündü.
Evet.
Yani aylardır yaşadığım en güzel gün.
Evet ve maşallah bayağı da yürüdük yani. Belki bize gurur duyacak, bayağı spor sayılır yani bu.
Tabii.
Uf, güneşe bakın arkadaşlar. <laughs> Ay anasını çok güzel. Maşallah bize. Böyle arkadaşlar.
Size veda etmek istedim.
Bir videonun da sonuna geldik. Buradan Azra'ya teşekkür ediyorum. Kendisi editlerimde çok yardımcı olduğu için. Öpüyorum.